Herkese günaydın arkadaşlar. Kahramanlar Bit Pazarı'nın kapandığı ve yeni yerinde açılacağı için bu son pazar. Şu anda bütün tezgahlar kalkmış durumda. Yeni yerine taşınacağı zaman tekrar herkese bilgi vereceğim. Mesela burası şu anda bitmiş durumda. Burası alt kattı. Şimdi burası kent dönüşümüne denk geldiği için komple yıkılacak. Görmüş olduğunuz burası komple, bu bina hepsi gidecek. Evet. Şimdi diğer taraflara bakalım. Ne durumda göreceğiz. İnşallah yeni pazar daha güzel bir yere açılır. Herkes rahat rahat gidip gelebilir. Bakalım. Görüşmek üzere. Evet, şimdi üst kata çıkıyoruz. Bakalım üst katta durumlar ne? Hep bu bina komple yıkılacak arkadaşlar. Biz en son ziyaretçiyiz burada. Bu bina çok yakın zamanda mazi olacak. 2 yıl önce videomu hatırlıyorsunuz. İlk videom burası hakkındaydı. 2 yıl sonra burada tekrar aynı yerde video çekmek paha biçilemez. Üst kat biraz daha hareketli. Üst katın herhalde taşınacağından haberi yok.
Evet, şimdi esnafla görüştüm, konuştum. 2 ay daha burası açık kalacakmış. 2 ay sonra Hürriyet binasının yan tarafında okulun oraya yeni bir bina yapılmış. O binaya geçeceklermiş. Orası daha büyük, daha güzel olaraktan bakalım. İnşallah daha güzel olacak orası. Buraya son diyordum ama maalesef 2 ay daha burası devam edecekmiş. İnşallah en güzel şekilde daha güzel yerlere gelirler. Çünkü buradaki insanların hepsi çok çalışıyor. Gerçekten çok emek veriyorlar. Umarım en güzel şekilde satış yaparlar da para kazanırlar. Çünkü geceden bekliyorlar sabaha kadar. Malının başına durması gerekiyor. Çalınıyor. Bakalım. Göreceğiz. 2 ay daha burada. Ondan sonra yeni binada.